Gel bakalım gel. Burada bir de e, ona dokun, değinmeden geçemeyeceğim. Menevşem var. Adını Menevşe koydum. Bana yavruyken geldi. Yaklaşık üç haftalık falandı. Şimdi koca bir menevşe oldu, kaz. Yanında da dört tane küçük böyle paçalı dediğimiz tavuklarımız vardı. Bunları kendi yavrusu gibi düşündü. Bunları koruyor, kolluyor. Tavukları ve horozları yanaştırmıyor. Ee, annelik yapıyor. Sanırım dişi. Bilmiyorum tabi. Anlamıyorum ama dişi olduğunu düşünüyorum. Wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up. Böyle sabah kalkıyor kulağımın dibinde wake up, wake up. Ne diyorsun ne ne Menevşem, ne diyorsun sen yahu, gel buraya bakalım, gel gülüm gel. Gel bir tanem gel, nereye gidiyorsun gel. Burada da şimdilik yumurta veren e, adı Recep horozumun bu arada, çok sert, hassiz e, tavuklarımız var. Onların ismi yok. Adsız onlar, adsız kahramanlar. Çünkü yumurta veren onlar. Emekçiler onlar, adsızlar, adsız kahramanlar. Bizde de öyledir ya, iş yapan, iş gören hiçbir zaman hak hukuku olmaz. Değeri bilinmez. Sadece seçimden seçime değer bilinir. Ey vatandaşlar, biz şunu yapacağız, biz bunu yapacağız. Zübük vardı, bilir misiniz Zübük? Bundan kaç yıl önce rahmetli Kemal Sunal çevirmişti. İnanılmaz bir filmdir. O zamanki olan her şey ya bugün de geçerli olur mu ya? Arada kaç kuşak var ama değişen bir şey yok. Ben gençlere inanıyorum. Gençler hassizlere, narsistlere, halkıyla ters düşenlere gerekli cevap verecekler. Siyasetin her şey olmadığını, siyasete her şeyin mübah olmadığını bu ülkenin gençleri, standart siyasetçileri hiç ayırmıyorum. Sağından solunda hepsi için söylüyorum. Hiç fark yok. Bir gün bunlar değişecek. Değişecek bütün bunlar. Evet, burada tenis masamız da var. Zaman zaman çocuklarla oynuyoruz. Semaverimiz var. Böyle bir mangalımız. Şunu bilen var mı? Ha? Benim çocukluğum bunun üstünde geçti. Rahmetli dedem İsmail, İsama derlerdi. Dünyanın en güzel insanlarından biri. Yani dersen ki babamdan daha mı çok severdin? Evet severdim. Babamdan daha çok şeyi bana öğretti. En azından onu biliyorum. En kötü söylediği şey insanlara ve haksızlık yapanlara gözleri kör olsun. Gözleri kör olsun oğlum derdi bana. Allah bildiği gibi yapsın, gözleri kör olsun. Böyle bir insandı. Eski yazıyı da yeni yazıyı da bilen değerli bir adamdı. İyi adamların kıymeti hiçbir zaman bilinmez. O da öyle geldi geçti ama benim kafamda iz bırakan Hayatımdaki değer verdiğim insanlardan biridir. Aa, bu arada gümüş debelenme peşinde. Soytarı sonra da pire oluyor üstünde. Uğraş dur. Ha? Oh! Kebap. Gel ondan sonra benim karnımı kaşı. Öyle mi? Öyle mi? Sen nasıl güzel bir şeysin ya. Bana sorarsanız dünyanın dokuzuncu harikası. Herkesin hayatında böyle bir şeyler vardır ya. Evet dostlar, hayat paylaşmaktır. Hayat paylaştıkça güzeldir. Paylaşmayı bilenlerin olsun dünya. Geldik gidiyoruz bu hayatta. Bugün varız, yarın olmayacağız. Her şey gibi, herkes gibi.